Mesafemizi koruyalım zabıta.
Ürünleri açmıyoruz. otuz.
Alışverişimizi hızlandıralım.
Aralara bir ya da bir buçuk metre mesafe bırakalım.
Şu cam ürünler nerede?
Şurada abla. Şu diğer tarafta. Ambalajlı ürünleri açmıyoruz hanımefendi lütfen. Abla o kadar söyle. Ne yapayım? Zabıta aniden gelse ben
otuz lira.
Aralara bir ya da bir buçuk.
Alışverişimizi hızlandıralım biraz size zahmet.
Şunu ben kendim aldım. Onlar kendisi. Aralara bir ya da bir buçuk metre mesafe bırakalım lütfen.
Çabuk kirlenir. Buradakiler hiç dikkat etmiyor.
Emine Hanım oraya
Bu da güzel. Bu da güzel. Ama işte ben bu benim şeyimi
Nerede buldun kız? Ambalajlı ürünleri açmıyoruz hanımefendi.
İkisi güzel olur senin banyona.
Yenge Hanım bambu yorgan yastık soran olursa
Ee, şey mi?
Şunlar ne kadar?
Geçeyim bir dakika.
on dokuz lira. Ne kadar? on dokuz.
Aralara bir ya da bir buçuk metre mesafe. Şunlardan kalmadı mı? Başka? Ee, şunlar yok. Tamam. Başka? Şimdilik onlar mı yok?
Şimdilik onlar yok.
Tamam.
Ya baksana. Şundan e, koymuşsun ya, nereye koydun?
Şuraya koydum da onu da aldılar abla.
Zeynep Hanım, o Paşabahçe'nin şeyinden var mı?
Getirdim tamam.
Ha. Neyse bir ben bir şey bulamıyorum. Daha niye var abi? Kime soruyorsa.
Nenem bir şey var mı canım ya? Kazan kazan şey evet, kazan doyuyormuş.
Şampuanlık banyo yapmak.
Şampuanla kaldı mı?
Çok küçük.
Raflı şampuanlık vardı ya.
Yumurta aldın mı?
Ha şurada abla.
Olur abla dedik ya.
Olanların hepsi burada abla. Tamam mı artık?
Üstüm. Şöyle kemik Nurgül, şu şeyde büyüklere baksana.
Battaniye değil mi o? Aynen o bence.
Olmaz mı ondan? Evet. İkisi de olur. Şu daha çukur ya, şu daha iyi olur. Çok küçük ama ya bunlar. Bu böyle mi?
Abla.
Hı.
Şu masa kaç liraymış biliyor musun? Şey, şu kadınların elindeki. Kadınların
Babasının şeyini
on lira.
elindeki kaç lira biliyor musun? On lira mı?
He, yanlış değilsem on lira tanesi.
Varsa bir tane alsana.
Niye?
Lazım.
Abla fotoğraf çekmeyelim lütfen.
Para var mı ki? Abla. Ablamın bir sürü ondan istiyor.
Onlar orada oluyor.
Ambalajlı ürünleri açmıyoruz lütfen.
Ben kızıma terlik almaya geldim ama bulamadım.
Kalmadı abla ondan.
Kızıma terlik mi?
Evet, onun dediğinden kalmadı.
Ay şey bunlardan değil, küçük kulaklı.
Ben şuraya da çekeyim çıkayım.